Susun susun, beni dinleyin.
Ne oldu oğlum, söyle bakalım.
Harbiden ya, niye bağırdın bir anda?
Ya duymuyor musunuz? Dışarıda canavar var işte.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Korkunç devin sesleri bunlar.
Eee biz onu ışınlamıştık ama nasıl geri gelebilir? Hüsamettin oğlum, bir yanlışlık yapmadınız değil mi?
Yok fakir amca, kimse bir yanlışlık yapmadı, ışınladık biz ona.
Benim büyümde asla bir yanlışlık olmaz babacığım. Kendi ellerimle ışınladım ona.
Tamam da bu nasıl geri gelebiliyor anlamadım ki.
Bu korkunç dev kendini klonlamış olmasın?
Arda öyle bir şey olabilir mi? Hayır, biz onu klonlarıyla beraber ışınladık.
Ama bilmediğimiz bir klon olabilir belki.
Hayır, imkansız yani, olsa görürdük, dev gibi boyları var zaten. Rüzgar da doğru söylüyor, herkes doğru söylüyor, ne yapacağız şimdi?
Belli ki buraya nasıl gelineceğini biliyor.
Eee ne yapacağız peki? Düşünmem lazım, vallahi bilmiyorum ya.
Arda emin misin? Gerçekten bu ses sana mı ait?
Evet Aslı abla, evet eminim ya, vallahi ona ait. İsterseniz Rüzgar'a sorun, Hüsamettin'e sorun.
Evet Aslı abla ya, korkunç deve ait bu ses.
Ben yine de bir çıkıp baksam mı? Oğlum dur, vallahi sinirliyse çok kötü yapar.
Evet Rüzgar, baban doğru söylüyor. Kimse bu evden dışarı çıkmıyor, anlaşıldı mı? Biz de mi çıkmıyoruz? Kerem abi kimse dedim, kimse.
İyi de oğlum Ayça ne olacak? Elif ne olacak? Sonic ne olacak? Onlar diğer evde kaldı. Bundan haberi yok onların.
Of ya, ben bunu nasıl unuturum?
Ben onları alıp getireyim mi Arda?
Dur kardeşim dur, telefonla ararım söylerim en kötü.
Bizim şimdi bir plan yapmamız lazım ya. Bu canavarı nasıl yönlendirebiliriz?
Şehrimizde parçalamadığı yer kalmadı zaten, bir burası kaldı.
Benim evimin tavanı yok.
Bizim de bütün camlarımız değişti.
Benim çocuklarımın oyun parkını kırdı.
Anlaşıldı, bu korkunç dev bütün şehre zarar vermiş.
Ay peki ne yapacağız bunu ya?
Bulacağız bir çaresini anneciğim.
Rüzgar, bu yaratığı nasıl gönderebiliriz kardeşim? Korkunç dev midir nedir artık her neyse işte. Adamı ışınladık, tekrardan geri geldi, bir kafa çalıştırmamız lazım.
Birader yani ne diyeyim ki kardeşim, diyecek bir şeyim yok benim. Ben aklıma gelen bütün fikirleri zaten söylemiştim.
Bir şekilde bir yol olmalı ama ya, bunu göndermemiz lazım.
Ya bir dakika, bu yaratık buraya gelebiliyorsa bunu birisi kontrol ediyor olmasın? Yani ben bu korkunç devin çok da zeki olduğunu düşünmüyorum.
Aa evet, Miray çok doğru söyledi aslında, olabilir mi öyle bir şey Arda? Vallahi Kerem abi şu an her şey olabilir ya, bilmiyorum ki.
Birisi nasıl kontrol edebilir ki bu korkunç devi?
Bilmem, belki bir yerinde bir cihaz falan var der. İyi de neresinde olabilir ki, görürdük herhalde.
Bir dakika, aslında bu adamın ayağında bir gariplik vardı, sağ ayağında. Ben başta onu yara sanmıştım ama böyle değişik değişik renkli bir şeylerdi.
Evet işte o cihaz olabilir birader. Kurtuluş yolumuz olabilir.
Eee o zaman ne yapacağız şimdi? Kerem abi ne yapacağız biliyor musun? Aklıma güzel bir plan geldi. Şimdi Kerem abi sen karakola gizli gizli gidiyorsun, bütün ekibi alıyorsun, yolları çeviriyorsun. Böylece korkunç dev kapının kısıldığını anlayacak ve sinirlenecek. İçimizden birine saldırmaya gelecek. İyi de bu çok riskli değil mi Arda? Ne yapacağız oğlum? Benim askerlerim ölümez. Merak etme abicim, kimse ölmeyecek.
Arda aklındaki plan ne birader?
Kerem komiser bunu yaptıktan sonra onu doğruca bu bizim Meydanda yakalamış olacağız.
İyi de meydanda evlerimiz var. Evlerimize zarar gelmesin Arda.
Zarar gelebilir Hüsamettin, doğru söylüyorsun. Ama bu işi başka yapabileceğimiz bir yer yok. Yani açıkçası buna mecburuz Hüsamettin.
İyi de bu çok tehlikeli.
Biz bundan daha tehlikeli şeyler yaptık Hüsamettin.
Arda tamam da planda bir açık var oğlum.
Neymiş babacım o açık?
Korkunç devi meydana getirdikten sonra ne yapacaksın oğlum onu anlatmadan?
Harbiden ben de onu bekliyorum.
İşte meydana topladıktan sonra dikkati dağılmış olacak ya babacım.
Eee?
Biz de Rüzgar'la beraber ya da ben tek başıma örümcek ağlarımla beraber o cihazı oradan söküp alacağım.
Başarabilecek misiniz Arda?
Hüsamettin bir kere de şu kardeşine güvenme kardeşim. Bu zamana kadar bu şehri sen mi kurtardın?
Arda ne biçim konuşuyorsun sen kardeşinle?
Haklıyım ama anne.
Öyle şey denmez Arda.
Neyse neyse ben planı uygulamaya gidiyorum o zaman Arda. Arkadaşlar ilk işimiz bu korkunç devi bu şehirden götürmek. Ondan sonra ne yaparsak yapalım. Şimdi tartışmayla ne zaman tartışırsanız tartışın. Kerem abi doğru söylüyor. Hadi herkes iş başına.
Kerem aşkım emin misin? Çok korkuyorum ben.
Bir şey yok Aslı, bir şey yok, merak etme aşkım.
Vallahi bu plan hiç işe yaramayacak gibi.
Zengin öyle deme aşkım, ben korkuyorum.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Barbie, ben de korkuyorum. İnşallah Arda ile Rüzgar'ın dedikleri doğrudur. İnşallah bu dev kontrol ediliyordur.
İnşallah dedikleri gerçekten doğrudur. Hadi oğlum hadi başarabilirsiniz bunu. Vallahi yapabilirsiniz.
Ben Arda'ya güveniyorum. Arda bu işi yapacak. Ama korkmuyorum desem yalan olur fakir.
Vallahi ben de korkuyorum. Baksana şu canavara. Korkmamak elde değil.
Arda geliyor birader.
Yetiştim Rüzgar, yetiştim kardeşim. Ben şimdi ona gününü göstereceğim.
Birader hızlı olmak zorundasın.
Tamamdır, nişan alıyorum kardeşim, gördüm oradakine. Şöyle hadi bakalım. Hı, aldım kardeşim. Birader vallahi aldım, bak burada buymuş.
Başardılar mı?
Bilmiyorum.
Ne yani birader, bizi şimdi uğraştıran şey bu muymuş?
Evet kardeşim baksana korkunç dev olduğu yerde kala kaldı. Demek ki birisi tarafından kontrol ediliyormuş değil mi?
Aynen birader. Ben sizi sevmek, arkadaş olmak.
Ne oluyor be? Sen nasıl konuşabiliyorsun?
Birader bu az önce konuştu mu bana mı öyle geldi? Yoksa ben iyice kafayı mı yedim?
Konuştu birader konuştu, hem de arkadaş olmak istiyormuş.
Ben sizi sevmek istiyor arkadaş olmak.
Rüzgar arkadaş olalım diyor birader, bu ne diyor?
Birader galiba kontrolden çıktı ya, beyni yandı.
Yok be oğlum, beyni yansa böyle mi kalır? Bence bu gerçekten dost canlısı bir canlıydı. Bu elimdeki şey sayesinde birisi onu kötü emeller için kullanıyordu. Hey korkunç dev kardeşim, biz de arkadaş olmak istiyoruz ama köyümüzü yıkma.
Arda ne diyorsun birader? Korkunç dev sevindi, teşekkürler.
Bak kardeşim hiç yoktan Tepegöz'e arkadaş geldi, kötü mü?
Arda birader bence yanlış yapıyoruz ya. Zaten bütün şehrimizi yıkıyor. Bu çok büyük oğlum, şehrimize sığmaz bu.
Artık bir şekilde Tepegöz'ü nasıl yaptıysak buna da bir yer bulacağız kardeşim.
Arda birader vallahi başına iş arıyorsun ya.
Kerem bu canavar konuşmadı değil mi aşkım? Ben yanlış şeyler duyuyorum. Kafayı yedim değil mi?
Yok aşkım yok, konuştu. Bayağı gözümün önünde konuştu bu. Vallahi de billahi de konuştu. Nasıl konuştu anlamadım. Arkadaş olalım falan diyor. Ne diyor bu?
Ay yok ben bununla arkadaş falan olmam.
Ama Arda ile Rüzgar öyle demiyor.
Konuşmamız lazım. Bu böyle olmaz
Kalamaz bu canavar.
Bence de.
Oley be, ben bunu çok sevmiştim zaten, şehrimizde kalacak sonunda.
Zengin sen kafayı mı yedin? Bu bizim evimizin çatısını uçurdu.
Evet ama baksana, belli ki o zaman kontrol ediliyormuş aşkım. Şimdi çok sevecen bir dev oldu bu.
Arda'yla Rüzgar'la konuşmamız lazım. Çok yanlış bir iş yapıyorlar.
Yok yok, ben destekliyorum, on numara iş yapıyor onlar.
Helal be, çocuklarımı vallahi çok mutlu duyuyorum.
Ne dedin aşkım? Heyecandan konuşmayı unuttun galiba.
Evet ya sorma, hep böyle dev bir arkadaşım olsun istiyordum. Sonunda öyle bir arkadaşım oldu. Hem şehrimiz kurtuldu hem de yeni bir tane arkadaş kazandık.
Ben size sarılacağım, gelin.
Yok yok hayır gelme, sarılma şimdi, değil henüz değil.
Birader bu geliyor.
Hayır korkunç dev gelme, hayır.
Devamı diğer bölümde.